Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere elimde görmüş olduğunuz, e, önceden de normal boyutlarda, e, yani ele alınabilecek boyutlarda yaptığım Karambit Tiger Tooth Skin'in e, bıçağının küçük modelini yaptım. Minyatür modelini yaptım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi İnternette araştırdım, bayağı küçük galiba. Yani YouTube'da hiç bulamadım böyle yapan küçük. Dedim neden olmasın, ben yapayım. Farklı oldu ve güzel oldu bence. Bunu nasıl kullanabilirsiniz? Süs olarak kullanabilirsiniz. Şurasını da açık bıraktım. Burasına da anahtarlık olarak takabilirsiniz. Ee, güzel olur çünkü bayağı küçük, yani şöyle bir parmak boyunda. Küçük olduğu için e, anahtarlık olarak da kullanabilirsiniz. E, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, başka böyle video fikirleri varsa aklınızda yorum olarak aşağıya bırakabilirsiniz. İşte skin fikri olur, böyle küçük şeyler olabilir. Farklı bir sürü şey var yani, sonuçta aklınıza gelecek olursa aşağıya yorum olarak bırakın. Ee, ben önemseyip bakarım. Bana da başka yerden e, özel sorularınız varsa ulaşmak için mailimi kullanabilirsiniz. Ee, umarım beğenirsiniz. Dediğim gibi e, yaparken malzeme olarak e, akrilik boya kullandım. Her zaman kullandığım malzemeler. Mukavva, akrilik boya, e, makas, işte kalem falan kullandım. E, tutamazsanız şu küçük parçaları cımbızla kullanabilirsiniz. Yapıştırırken de tutkal kullandım. E, isterseniz şimdi e, bu küçük karambitini nasıl yaptığıma geçelim. Arkadaşlar e, öncelikle bize şöyle bir karambit şablonu lazım. E, ben size bunu açıklamada linkini vereceğim. E, bunun resmini indirerek istediğiniz boyutta küçültüp yapabilirsiniz. E, ben bu küçüklüğü uygun gördüm. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şu şekilde. E, şimdi ilk başta bunu keseceğim. E, ondan sonra mukavvaya koyup e, gerekli parçaları çizeceğiz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi e, bu şekilde çizdim. Şimdi e, bunun aynısından bir tane mukavvaya çizeceğim. Ondan sonra sadece şu siyah yerini keseceğim. E, kesip göstereyim size. Sadece bir tane de e, o parçadan çizeceğim. Ondan sonra onları birbirlerine yapıştıracağız. Görmüş olduğunuz gibi e, tam ana parçasını çizdim. Ondan sonra da sadece şu iç taraflarından göstereyim size hemen nasıl keseceğinizi.
Evet arkadaşlar, şurası koptu ama bir sıkıntı yok. Şurayı şöyle tutup gösterirseniz şu şekilde, e, bayağı da küçük. Heh. Bundan böyle bu siyahtan bir par-, iki parça olacak. Ondan sonra bunları birbirine, e, yapıştıracağız. Parçalarımız hazır. E, kesim işlemi biraz uğraştırdı ama olsun, yine de zar zor kestik. E, çünkü biraz küçük olunca şu detayları kesmek bayağı zor oluyor. Şimdi, e, ne yapacağız? Bunu buraya yapıştırıyoruz. Şu parçasını. Öbür tar-, öbürünü de öbür tarafına yapıştırıyoruz. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. E, bunu yapıştırırken ben tutkal kullanacağım. Size kalmış bir şey. Ama bence, e, en sağlamı tutkal oluyor. Hemen yapışıyor ve anında kuruyor. E, bunları yapıştırıyoruz hemen. E, ondan sonra zaten bir tek boyama işlemimiz kalıyor.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yapıştırma işlemimiz de bitti. Ee, şimdi sadece boyama işlemimiz kaldı. Şurasında ben e, yuvarlak keserken boyansın diye tuttum. Bunu isterseniz anahtarlık olarak yapacaksanız böyle de kalabilir. Şimdi burasını siyah boyayacağım. Burasını da herhalde Tiger Tooth skin yaparım. Şimdi karar verdim ona da. Ee, şimdi boyama işlemine geçelim. Boya olarak akrilik boya kullanıyorum. Ee, altın sarısı bir renk kullanacağım burada. Tiger Tooth skin'i için zaten ilk yaptığım karambitten de biliyorsunuz. Şu şekilde ön tarafını sarıya boyayıp ondan sonra şu tutma yerinde tamamen e, siyaha boyayacağım. Evet arkadaşlar, boyama işlemimiz bitti. Güzel oldu gayet. Ee, şimdi bunu skin için biraz kurumasını bekleyeceğiz sarı yerinin. Kurudu. Ee, şimdi şöyle hafif hafif ince uçlu bir e, fırça kullanarak Tiger Tooth skin'i yapacağım.
E, Tiger Tooth skin'i de bu şekilde yaptım. E, aynı şekilde burasını da sarıya boyayacağım şimdi. Evet arkadaşlar, karambitimiz bitti. Ee, çok güzel oldu bence. Şurasını neden yapıştırmadım diye sorarsanız e, büyük ihtimal ben bunu şey olarak kullanacağım. Nedir onun adı? E, anahtarlık olarak kullanacağım. Onun için yapıştırmadım. Umarım beğenmişsinizdir yaptığım karambiti. Beğendiyseniz kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu e, beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.